Kanalımızda, çeşitli kavramları kısaca anlatan videolar bulunmakta. Bu tarz videoları seviyorsanız, YouTube algoritmaları için kanalımıza abone olup videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Janus, bir yüzü sağa, bir yüzü sola bakan, iki yüzlü Roma tanrısıdır. Bu tanrının resmine Roma paralarında rastlanır. Janus'a ait olan bu resimde yüzlerden biri kentten içeri girenlere, öteki ise kentten çıkanlara bakar. Böylece kent güvenlik içinde yaşamasını sürdürür. Batı dillerinde Ocak ayını anlatan January, Janvier, Januar gibi sözcükler Janus'tan gelir. Bunun nedeni Ocak ayının bir yönüyle geçen yıla, bir başka yönüyle de gelecek yıla bakmasıdır. Bu benzerlik Ocak ayının İngilizce'de January biçiminde adlandırılmasına yol açmıştır. Birçoğuna göre Janus, evrenin muhafızıydı ama Romalılara göre, başlangıçların ve sonların tanrısıydı, her giriş ve çıkış onun sorumluluğundaydı. Çünkü her kapı ve geçit iki yöne baktığından Janus, iki yüzlü tanrı ya da iki yöne bakan tanrı anlamına gelen Janus Bifrons olarak görülüyordu. Janus, kapıların bekçisiydi. Önemini vurgulamak adına duaların içerisinde ismi Jüpiter'den dahi önce anılırdı. Her bir eylemin başlangıcını korurdu. Mevsimleri başlatırdı. İlk çağ Roma sikkeleri, onun bir tarafı sakallı diğer tarafı sakalsız olan iki yüzünü gösteren suretini taşırdı. Daha sonra Rönesans'ta iki yüzlü bu simge yalnızca geçmiş ve geleceği değil, aynı zamanda bilgeliği ve çok yönlülüğü de simgelemiştir.